Bu tavanla ilgili şeydi, burayla ilgili şeydi, daha sonra bir çalışma yapalım.
iki bin yirmi yılının Mayıs ayı itibariyle buranın inşaatlarına başladık, yapım işine. Bir yıllık bir süre içerisinde de tamamlamayı düşünüyoruz Mayıs ayı içerisinde. Mayıs ayından sonra da dekorasyonu ve tefrişi ile ilgili işlemlere devam edeceğiz.
Malatyalı bir Ermeni olarak uzun yıllardan beri harabe bir şekilde hem de şehir merkezinde olan Taşhoron veya Surp Yerortutyun Ermeni Kilisesi'nin restorasyonunun başlatılmasında emeği geçen ve bu konuda e, hiçbir özveriden sakınmayan başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Taşhoron Kilisesi hakikaten burada yıllardır kendi haline terk edilmiş, metruk bir haldeydi. Özellikle tarih ve kültürün mirasımızı korunması noktasında şimdiye kadar olduğu gibi Taşhoron Kilisesi'nin de kültür mirasımız olarak ve inanç değerleri açısından da ayağa kaldırılması gerekiyordu. Bu anlamda yapılan gerek röleveler, restorasyon ve restorasyon projeleri kapsamı içerisinde Sivas Koruma Kurulu'nda gerekli işlemler yapıp onaylandıktan sonra ihale süreci başladı. Ve ihale süreci geçtiğimiz yıl Mayıs ayında başlamıştı. Aşağı yukarı bir yıl içerisinde restorasyon işlemlerinden tamamlanarak çevre düzeniyle birlikte e, kilise restorasyonda tamamlanmış olacak. Tabi buradaki Ermeni vatandaşlarımızın da burada gelip kilisenin restorasyonu süreci içerisindeki yapılan işleri yakinen takip ediyor. Onların görüş ve düşüncelerini de alıyoruz. Yaşlılar varsa onların burayla ilgili daha önceki duymuş olduğu hatıralarında buraya nakşedilmesi noktasında neler yapılabilir? O konuda da çalışmalarımız devam ediyor. Burayı aslında uygun bir şekilde restorasyonun yapılıp halkımızın hizmetine sunmak noktasında gayretlerimiz devam ediyor. Tabii bu çalışmaları yapan ilgili mali firmaya ve ilgili teknik arkadaşlara da teşekkür ediyorum.